Geçici Hayvan Bakım Evi Rehabilitasyon Merkezi'nin ilk ziyaretçileri Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi üyeleri oldu.
Covid-19 salgınına yönelik alınan tedbirler kapsamında ziyarete kapatılan Elazığ Belediyesi Geçici Hayvan Bakımevi Rehabilitasyon Merkezi kapılarını yeniden ziyaretçilere açtı. Geçici Hayvan Bakımevi Rehabilitasyon Merkezi'nin ilk ziyaretçileri Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi üyeleri oldu. Ziyarete ilişkin açıklamalarda bulunan Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanı Uğur Celayir, Geçici Hayvan Bakımevi Rehabilitasyon Merkezi tüm imkanlarıyla hayvanlara yuva olduğunu açıkladı.
Geçici Hayvan Bakım Evi Rehabilitasyon Merkezi tüm imkanlarıyla burada hayvanlara hizmet veren bir mekan. Gençlik Meclisi olarak da burada gelip bu can dostlarımızla birlikte vakit geçirdik.
Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi Sokak Hayvanlarını Koruma Komisyonu Başkanı Beyza Berfin Şener ise aklında soru işareti olan insanlar mutlaka Geçici Hayvan Bakımevi Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etmelerini istedi.
Elazığ'da gerçekten hayvanlarla ilgili belediye başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'nın da destekleriyle birlikte emin ve güzel adımlar atıyoruz. Aklında soru işareti olan insanlar, burayı görmek isteyenler mutlaka ziyaret etsin lütfen.
Elazığ Belediyesi Geçici Hayvan Bakımevi Rehabilitasyon Merkezi Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri 13 ila 15 saatleri arasında ziyaret edilebilecek.